7. ve son sorumuzu hemen kopyalayalım. <coughs> Affedersiniz. Yapıştırdım. Ne diyor? Yarıçapı kullanıcıdan aldıktan sonra bir dairenin hacmini ve koninin hacmini pi sayısı 3.14 alarak bulunuz. Dairenin alanı ile koninin alanını karşılaştırınız. Büyük olan dairenin alanı ise daire büyük, değilse ekrana koni büyük yazdırın. 25 puan değerinde. Bu soruyu çözen bir arkadaş bu ünitenin mantığını tamamen oturtmuş demektir bana göre. Hemen çözmeye başlayalım. Yarıçapı kullanıcıdan alacak. Yarıçapa ne diyelim? Int r diyelim. Bir dairenin hacmini ve koninin hacmini pi sayısı 3.14 olarak alacak. Şimdi pi sayısı hiçbir zaman değişmeyecek arkadaşlar program içinde. Pi sayısı evrensel bir değerdir. O yüzden const ile ifade ediyorum. Const int pi eşittir 3.14 diyelim. Programın herhangi bir yerinde bu int pi değerini değiştiremeyeceğim. Mesela pi eşittir 4.5 yapamam. Gördüğünüz gibi hemen Visual Studio kızdı bize. Altını kırmızıyla gösterdi. Dedi ki sen burada bunu const ile göstermişsin. Hiçbir şekilde bu 3.14'lük değeri değiştiremezsin. Değiştirmiyorum zaten. Yarıçapı aldık. Kullanıcıdan alalım bu yarıçapı. Lütfen yarıçapı giriniz. Cin R dedik. Şimdi ben not almıştım önceden. Bunların hepsinin şeylerini yazayım. Formüllerini. Çünkü bunları bilmeyebiliriz. Dairenin hacmi 4 bölü 3 pi r küp çarpı pi çarpı r çarpı r çarpı r. Koninin hacmi pi çarpı r kare h bölü 3. Demek ki bir tane de yükseklik alacağız kullanıcıdan. Soruda bunu vermemiş. Biz formülü görünce anlıyoruz. Dairenin hacmi pi r kare ve koninin, pardon, dairenin alanı ve koninin alanı pi çarpı r artı pi çarpı r kare. Bunlar bilmemiz gerekenler. Lütfen yarıçapı giriniz. Yarıçapı girdirdik. Bir de yükseklik değeri tanımlayalım. H diyelim buna da. Cout Lütfen yüksekliği giriniz. Cin h. Programa geri dönelim. Dairenin hacmini ve koninin hacmini bulunuz. Hemen bulalım arkadaşlar. Cout dairenin hacmi. Formülü neydi dairenin hacminin? 4 bölü 3 pi r kare küp. 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r çarpı r çarpı r. End line'ımızı da koyalım. Koninin hacmi. Hemen onu da bulalım. Koninin hacmi. Koninin hacmi neymiş? Pi r kare h bölü 3. Pi çarpı r çarpı r çarpı h bölü 3. Hemen end line'ımızı koyduk. Bu ikisini gösterdik. Sonra bambaşka bir olay başlıyor. Diyor ki dairenin alanı ile koninin alanını karşılaştırın. O zaman ben dairenin alanı ile koninin alanını bulmak zorundayım. Hemen şurada iki tane değişken tanımlayalım. D alt tire alan diyelim ve K alt tire alan. Biri dairenin alanı, biri koninin alanı. Şimdi bunları bir hesaplayalım. Dairenin alanı eşittir. Neydi? Pi r kare. Pi çarpı r çarpı r. Koninin alanı neydi? Pi çarpı r. Pi çarpı r artı pi r kare. Bunu da girdim. Ne yapmamı istiyordu? Karşılaştırın diyor bu alanları. Büyük olan dairenin alanı ise daire büyük, değilse ekrana koni büyük yazdırın. Şimdi hemen bir şart olduğu için burada if yapımıza giriyoruz. D alt tire alan büyükse K alt tire alandan ne yapıyorduk? Büyük olan dairenin alanı ise daire büyük yazsın. Cout daire büyük. End line. Else, yani koninin alanı büyükse o zaman da koni büyük yazsın. Çalıştıralım. Bir hata verecek mi? Hayır, vermedi. Lütfen yarıçapı giriniz. Yarıçap 3 olsun. Lütfen yüksekliği giriniz. Yükseklik 5 olsun. Hepsini çıkardı. Dairenin hacmi 81 dedi. Koninin hacmi 45 dedi. Buradan hesapladı bunları. Sonra geldi. Dairenin alanını buldu. Biz de bulalım. Pi çarpı, yani 3 çarpı R çarpı R. 5 kere 5 25.
Çarpı 3 75. Aynı şekilde koninin alanı da bulabiliriz. Karşılaştırdığı zaman koninin alanı daha büyük çıkıyormuş. Zaten mantıken burada pi r kare var. Burada pi r kare artı pi çarpı r var. Yani her türlü koni büyük çıkacak. Dairenin hacmi 81, koninin hacmi 45'miş. Bence gayet güzel bir örnekti arkadaşlar. Vize final sınavlarında çıkabilecek türden bir soru. İşte dairenin hacmini hesaplatırlar, dairenin alanını hesaplatırlar. Ve bu gibi sorular karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Siliyorum. Zaten bu videomuzun sonuna geldik. Başka da soru yok arkadaşlar. 25 puan değerinde güzel bir soruydu. Son olarak şunu söyleyeyim. Şu 7 soruyu çözen arkadaş gerçekten bu üniteyi iyi anlamıştır. Puanınız bakıyorum şöyle 25, 45, 60. Puanımız 75'in 80'in üstünde ise bu konu hakkında gayet iyi seviyede bilgi sahibi olmuşuz demektir arkadaşlar bana göre. Umarım herkes 80 puanın üstünde bir not almıştır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.